Ne yaptın? Kupon yaptın mı akşama?
Yok yapmadım, sen?
Gel yapalım benimkinden beraber.
Seninki falan yasa dışı mı?
Yok yasa dışı değil de yeni bir sistem ama güzel bak.
Ben handikap bir diyorum var. Mutlaka handikap bir bitecek.
Oğlum bunun oranı ne? bir sıfır iki handikap bir. Yok o handikaplı değil, hakemli bir demek. O ne lan? Yani hakem de kazanacağını bildiği için onu oynamıştır. Hakemli bir. Nasıl oğlum ben? Abi hakemler bahis oynuyormuş ya, bu sadece hakemlere oynadığın bir bahis.
Oğlum Ben bir anlamadım şey.
Bak mesela kaç hakem oynar? Yani kaç hakem buna bahis oynamıştır? sıfır, iki, üç, dört, altı, altı artı var.
E zaten en fazla altı hakem olmuyor mu? Artı altı ne?
E başka maçın hakemi de oynayabiliyor ya.
Ha.
E bu hakem oynamıştır. H Ö bir kırk, H S bir doksan dört. Yani ne zaman oynamış?
Bu ne?
H Ö hakemlikten önce, hakemlikten sonra. Bak biz boş ver onu, garanti oynayalım. Hakem sava gider.
Tamam. Sav, savcılık.
Gider yani. Yani gider savcılığa gider. Biz oynayalım. Oranı da güzel onun.
Savcıya gider de ben
Skor oynayacağım. Daha bildiğim şeyleri. bir sıfırın oranı altmış dört, iki sıfırın oranı seksen beş. Bu ne oğlum bu?
Yok abi bir sıfır olur mu?
yedi dört, yedi üç, yedi iki öyle biter bu maç.
yedi dördün oranı bir elli bir. Bu ne saçmalık oğlum, böyle şey mi olur lan?
Abi banko yedi dört biter. Bak belli burada ya.
Banko oğlum yedi dört diyorsun, ne diyorsun?
Garanti yedi dört bitirir. Çünkü maç iki sıfır da bitse bahis oynayan hakem yedi dört skor oynadığı için sen hakemin tahminini biliyorsun. Ya sen maçı siktir et, sana ne, oradan para alacaksın.
Oo!